Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Windows'taki bağlantınız gizli değil hatasının çözümüyle alakalı birkaç farklı yöntem göstereceğim. Bununla alakalı daha önce bir video çekmiştim fakat oradaki yöntemle bazı arkadaşlarımız çözememiş. Bunun üzerine birkaç farklı yöntem daha ekleyerek yeni bir video çekeceğiz. Şimdi sizlere tek tek göstereceğim. Önce hemen bir Google'a giriş yapmayı deneyelim şuradan. Bak. Gördüğünüz gibi bağlantınız gizli değil diyor. Hemen burayı şöyle kapattık. Hatta bir daha gireyim. Hani sonradan resim falan demesinler. Şuradan tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi giremiyoruz. Şimdi şurada sol tarafta gelişmiş yazıyor. Bunun normalde altında şurada siteye devam et gibi bir seçenek çıkması gerekiyor. Onu tıklayarak ilk yöntem olarak bunu deneyebilirsiniz. Onu tıkladığınızda gidiyorsa o şekilde şimdilik gidebilirsiniz. Diyelim ki bunu yaptık, denedik, olmadı. İkinci yöntemimiz şu. Hemen şurada bir kodumuz var. Ben bu kodu açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Bu kodumuzu kopyalıyoruz. Sonra tarayıcımız hangisi ise Google Chrome, Yandex ya da Mozilla vesaire. Tarayıcımın üzerine gelip sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Şurada hedef kısmı var. Şimdi eğer Windows 7 veya Windows XP kullanıyorsanız direkt size burada hedef gelmez. Şu yukarıdaki sekmelerden kısa yolun içerisinde bu hedef kısmı. Hedefe geldik. Şu exe yazıyor ya. Oraya bir boşluk bırakıyoruz ve bu kodu yapıştırıyoruz. Sonra uygula ve tamam diyoruz. Gelen bu izin istemlerine evet deyin. Onaylayın yani. Bu kod hani sertifika uyarılarını yok say demek gibi bir şey. Şimdi ilk yöntemimizi deniyoruz. Bakalım başarılı olacağız mı? Google dedik. Bu sefer de reddedildi diyor. Şöyle yapalım. Tarama verilerini temizle diyelim. Son bir saat temizledik. Bir daha deneyelim. Bu siteye ulaşılamıyor. Yeniden yükle diyelim. Gördüğünüz gibi hala giriş yapamıyoruz. Birinci yöntemimiz bende işlemedi. Şimdi ikinci yöntem olarak arkadaşlar önce başlata geldik. Buraya denetim masası yazarak denetim masasına giriş yapıyoruz. Denetim masasına giriş yaptıktan sonra Ağ ve paylaşım merkezi diyor. Buraya bir defa tıklıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezinin içerisine girdiğinizde sizde şurada da görünebilir. Sol tarafta da görünebilir. İnternet seçenekleri yazıyor. İnternet seçeneklerine bir defa tıklayalım. Tıkladıktan sonra sağ köşede sekmelerin içerisinde gelişmiş yazıyor.
Gelişmiş penceresine bir defa tıklayalım ve şuradaki güvenlik bölümünü bulalım. Güvenliğe geldikten sonra eşleşmeyen sertifika adresi için uyar diye bir seçenek var. Buna bir kere tıklayalım, uygula ve tamam diyelim. Onun yanındaki tiki kaldırmanız gerekiyor. Şimdi tekrar bir deneme yapalım. Bakalım girecek mi Google'a? Deniyoruz ve gene girmedi. Şöyle ayrıntılar diyelim. Bir daha yeniden yükle diyelim. Gene girmedi. Şimdi ikinci yöntemimizde bende başarısız oldu. Ama şunu belirtmek istiyorum. Ya zaten bu yöntemler tutmuyor. Senin bilgisayarında bile olmadı demeyin. Sizin bilgisayarınızda %95 bunlar işe yarayacaktır. Ben şu an size üçüncü bir yöntem daha göstereceğim. Benim problemim üçüncü yöntemle birlikte çözülecek. Ama sizinkiler muhtemelen bu ilk iki yöntemle birlikte çözülecek. Yani bunlardan birinde çözülmesi gerekiyor. Şimdi üçüncü olarak ise geldik başlata. Öncelikle bu bilgisayar yazıyoruz. Yani bilgisayarım olan yere giriyoruz. Oradan yerel disk C'ye giriyoruz. Yerel disk C'nin içinde Windows klasörüne giriyoruz. Windows'un içinde Sistem 32'yi bulmamız lazım. S harfine bastık ve aşağı doğru geldiğimizde şurada Sistem 32'yi görebiliyorsunuz. Sistem 32'ye giriş yaptıktan sonra buradan Drivers'ı bulacağız. D'ye basıyoruz birkaç kere. Biraz aşağı inelim. Şurada Drivers diye bir klasör var. Bunun içerisine de girdik ve son olarak buranın içinde de ETC klasörüne giriyoruz. Şimdi bu ETC klasörünün içinde birkaç tane dosya var. Bize gerekli olan dosya host dosyası. Bunu buradan kopyaladık. Bunun içinde burada değişiklik yapamazsınız. Bunu masa üstüne kopyalayarak değişiklik yapmanız gerekiyor. Bunu masa üstüne yapıştır dedim ve bu host dosyasına sağ tıklayarak birlikte aç diyoruz. Buradan da not defterini seçmemiz gerekiyor. Not defteriyle birlikte açtık ve en aşağı satıra iniyoruz. Bakın şurada şu şekilde bir kod satırı var. Şimdi bunu sildiğimde benim bilgisayarım Google'a girecek. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şu IP'den sonra şurada yazan bütün site isimleri engellenir. Bunu gösteriyor. Şimdi ben bunu buradan siliyorum. Tekrar bunu kaydediyorum. Şöyle yapalım. Kaydet dedim ve kapattım. Sonra bunu buradan kesip tekrar aynı yere, yani yerel disk C, Windows, Sistem 32, Drivers, ETC klasörünün içerisine yapıştırıyorum. Şimdi bana hedefteki dosyayı değiştir demem gerekiyor. Değiştirilsin mi diye soruyor. Ben de değiştir diyorum ve hepsine izin vererek devam ediyorum. Gelelim şimdi bakalım olacak mı? Ki ben olacağına inanıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle hatta mynet falan da yazayım. Görmüş olduğunuz gibi bütün sitelere giriyor. Şöyle YouTube yazalım.
Gene YouTube'un da içerisine giriş yapmış bulunmaktayız. Sizler arkadaşlar ilk iki yöntemle muhtemelen probleminizi çözeceksinizdir. Eğer bilgisayarınızdaki herhangi bir siteyi engellemek istiyorsanız gene aynı şekilde bilgisayarım yerel disk C, Windows, Sistem 32, şöyle S'ye basalım. Drivers, etc ve host. Şöyle yapalım. Ben hemen onu da sizler için göstereyim. Yapıştırdık, yine birlikte aç dedik. Hemen en aşağı indim. Şu satıra yazdığınız tüm siteler engellenir. .youtube.com. Bunu kaydettim. Aldım. Götürdüm ve buraya yapıştırdım. Değiştir dedim. Devam dedim. Şimdi az önce YouTube'a giriş yapabiliyorduk. Hemen şimdi şuradan YouTube'a giriş yapmayı deneyelim. youtube.com dedim. Bakın gene aynı hatayı verdi. Yeniden yüklediğim. İstediğim kadar desem de girmeyecek. Ama host dosyasını tekrar kopyaladım. Birlikte aç, not defteri. Aşağı geldim ve şuradan bunu kaldırdığımda tekrar kaydedip kendi yerine attığım zaman herhangi bir problem kalmayacak. Tekrar şimdi YouTube'u deneyelim hemen. youtube.com. Gördüğünüz gibi YouTube geliyor. Hatta şöyle yapalım. Bilgisayar ile görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız lütfen bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Onun dışında yapamayan arkadaşlar olursa Instagram adresimiz, Instagram kullanıcı adım bt.dair. Oradan bana mesaj atarsanız sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışırım.